Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlere arkadaşlar nasıl karakter çıkarma oranı yükseltilir onu göstereceğim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bu hesap da güzel bir hesap olmaya başladı gördüğünüz gibi. Ben bunları oran çıkarmayı yapma hilesiyle yaptım bu arada. Hiçbir şey de yok. Kanıtlı. Size bunu da göstereceğim ama ilk önce kutu biriktirmem, benim savaş jetonum yok. Bu yüzden sadece anlatacağım yapmanız gerekenleri arkadaşlar. Şimdi istediğiniz bir karakterin, mesela diyelim ben efsanevi bir karakter istiyorum. Ya da aynen efsanevi bir karakter istiyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Hemen bakıyorsunuz oranınıza. Benim efsanevi çıkarma oranım 0.662'ymiş mesela. Hemen son rakamı 2. Buraya gelip en az bir iki tane kutu biriktiriyoruz. Bu bizim için az. Biz daha büyük bir kutu sayısı için buraya gelelim. Yani iki kutudan çıkma oranı birazcık imkansız. Bu yüzden efsaneviye bakmayın bile bence. Bakmayın bile bence. Şimdi ben mesela buradan destan yok. Gizemli savaşı istiyorum. Hemen gizemli savaşın son rakamı 8'miş. 8 tane, 7 tane küçük kutu, bir tane büyük kutu biriktiriyorsunuz. Ben hep böyle böyle Mortis çıkardım, Pam çıkardım, Piper çıkardım. Öncelikle yapıyoruz ya. Sonra buraya gelip ayarlara girip şu, bu arada şarj bitiyor. Konumumuzu şuraya gelip Island Ağaç yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şuradan Island Ağaç yapıyoruz. Island Ağaç yapıyoruz arkadaşlar. Dilimizi de arkadaşlar, dilimizde orada tıklayamadım şuna. Ha. Dilimizi de şu anlaşılmıyor. Bu arada nasıl yapacağım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu Suomi var ya şurada. Suomi var ya, Suomi'nin bir altı yapıyoruz. Yani şurası bakın, mobil, şunu da göstereyim bari. Şurası gördüğünüz gibi. Bunu aldığımızdan sonra yapacağım şey, buraya gelip istediğiniz gizemli savaş ya da size kalmış bu. Üzerine şöyle ben gizemlilerden mesela Sprout istiyorum. Sprout'a gizemli rakamımızın son sayısı kadar basıyoruz. Yani 8 kere.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra buraya gelip savaşçılardan da 8 kere tıklıyoruz. Kaç tane tıkladığımı bilmiyorum bu arada. Sonra yaptıktan sonra kutularımızı açmaya başlayabiliriz derken bir de şu var. Bir de şu var, çok önemli. Hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar, hepsini yaptıktan sonra bakın. Burası çok önemli. Burayı adınızı beyaz renk ve böyle yapıyorsunuz ki çıksın yani, Supercell anlasın bunu. Sonra kutularınızı açın. Allah ne verdiyse ya çıkar ya çıkmaz, bu benim bilebileceğim bir şey değil. Ama oranı yükseltti kesin, bana hepsi böyle çıktı. Arkadaşlar yani. Hemen şuradan ben şeyimi bir daha yapacağım. Mortis. Adımı da mor yapacağım. Bu gibi. Öyle kalsın istiyorum. Yani isterseniz sizle de bir el atalım arkadaşlar. Daryl'la atmak istiyorum mesela. Hemen. Girdim arkadaşlar yani. Bu video sizden en az bir like bekliyorum ya. Arkadaşlar sizden en az bir 7 like bekliyorum bu video için. Şehrimiz AFK çıktı bu arada. Heh, geliyor. Buradan ben bir kutu biriktireceğim. El Primo'lar ele geçirmiş bile orayı. Lan El Primo. Lan. Sıkıştırıldım. Daryl'la çok iyi oynadığımı söyleyemem arkadaşlar. Oo, yabani kız. Tak tak, kaç kaç kaç. Geberdik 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 geberdik. Gebermedik. Çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım ki gebermedik abi. Burada bekleyeceğim. Takım arkadaşım büyük ihtimalle gelecek. Selamun aleyküm dedik. Başımıza neler geldi. Polisler silahlı, adamlar birbirine girdi. Onlar da biziz tabii. Çok iyi dayandık yani. Şimdilik. Benim video çalışıyor değil mi? Çalışıyormuş. Sen bakayım Poco. Orası için birazcık tehlikeli. Ölmeyeceğim ben. Kardeşim. Sen zorladın beni. Benim suçum yok. Ölmedim çünkü. Şuradan şunları kırayım. Uyuz oluyorum bunlara da. Arkadaşlar bu arada yorumlara güzel şeyler yazan herkese kalp bırakıyorum. Abi herkese kalp bırakıyorum. Ya da herkese kalp bırakıyorum. Abi kaç öldük. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan burada sonuna gelelim.
Daha çok video izliyoruz. Daha çok böyle karakter çıkarma hilesi gibi videolar istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Ve şöyle bir şey oldu. Hoşçakalın arkadaşlar.